Salam ildeşler. Geçen ben Gülnar Hanım'ın canlı yayınına katılmıştım. Siz sahte demişsiniz. Bugün gerçekten kendim geldim. Gerçekliğimi göstereyim diye. Akdemir Bey'e de, ekibine de, Gülnar Hanım'a da çok teşekkür ederim. Yani bu bir sahtalık değil. Geçen sene bir erkek kardeşim yakalanmıştı. Allah razı olsun, ben bunlara yüz tuttuğum için 12 gün içerisinde çıkarttım. Bu sene de 10 gün önce kız kardeşim yakalandı. Kendi öz kardeşim. Bunu da 9 gün içerisinde çıkarttım. Tuzla'daydı. Ankara'ya yolladılar. Ankara'dan bir günde sevk ettiler. Ama inanmayanlar nasıl anlar bilmiyorum. Ama bu işler gerçek. Yani imkansız dediğim bir şey bir anda Allah mucizesiyle oluyormuş. Ben çok teşekkür ediyorum. Ama kötü yorumlar yapıp da durmayın insanlar. Yani hepimizin de başımıza gelecek bir şey. Onun için kötü yorumlarla yani bozuşmamıza falan da gerek yok. Madem işiniz düşüyorsa güvenli bir şekilde başvurunuzu yapın. Size tamamen bilgi her gün her gün bilgi vermezler ama işini gerçekten iyi yapıyorlar. Ben ona göz yetirdim. Bu ikinci kez yüz tutmam. Kusura bakmayınız, <laughs> biraz karışık oldu. Ama size her gün nasıl bilgi veremiyorlar? Çünkü burada bir tek sizin işiniz değil ya bir başkasının işi değil. 100 kişinin işini alıyorlar ve bir insan o 100 kişinin işine nasıl yetişecek? Siz kendiniz bir düşünün yani. Mesela siz Akdemir Bey'e yüz tutuyorsunuz. Ondan sonra 2-3 tane avukat olsa da bir kişi 2-3 tane avukata o işleri verecek ve onu anında nasıl takip edecek? Avukatla zaten kendi işini aldığı sürece o işleri yapıyorlar. Valla bu gerçek. Kardeşim yanında duruyor. İstiyorsan kendin konuş. Ama lütfen bu iş diye kötü kötü yorum yapmayın. Yorum yapacağınıza gelmeyin daha iyi. Herkes de ekmek peşinde. Herkes de çocuğunun ekmek parasını kazanmak zorunda. Yani siz işinizi düşmeden böyle kötü kötü yorumlarla insanın kafasını yormayın derim.
Sağ olun.
Kusura bakmayınız.
Çok teşekkür ederim. Ben de Akdemir Bey'e de, Gülnar ablaya da.